7 kez dünya şampiyonu Lewis Hamilton mühendisleri karşısına alarak nasıl şampiyon oldu? 2019 sezonunda kural değişimi nedeniyle iki farklı konsept vardı: Ferrari ve Mercedes. Fakat Mercedes B versiyon aracına rağmen aracındaki performansı bir türlü ortaya çıkartamamıştı. Hamilton ise testlerin son gününde mühendislerin tersi yönünde bir ayar penceresi denedi. Hatta Toto Wolff'ün açıklamasına göre takımda Hamilton'ın ayar değişikliklerine karşı çıkanlar olmuş. Ancak bu ayarları denediklerinde aracın potansiyeli ortaya çıkmış. Bunun doğrultusunda mühendisler gerekli değişiklikleri yaptı ve Mercedes sezona büyük bir dominasyonla başladı. Sene sonunda Hamilton 6. Dünya Şampiyonluğuna ulaştı. Mercedes de takımlar şampiyonasını almış oldu. 50.000 abone hayalim var. Bu konuda bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlar kısmında bu konuyla ilgili fikirlerinizi bekliyorum.